Bu derste herhangi bir elementimin özelliklerini kod tarafından nasıl değiştirebilirim? Kod tarafından bir butonuma nasıl ulaşabilirim onu göreceğiz. Örneğimiz şöyle olacak. Buradaki click butonumuzun üzerine mouse'la gelip beklediğimizde bu butonun renginin kırmızı olmasını istiyorum. Üzerinden çıktığımda mouse'la tekrar renginin beyaz olmasını istiyorum. Şu an tam beyaz değil. Back color'a geliyorum ve bunu sistem tarafındaydım şu an. Web diyerek white yapacağım arkadaşlar. White yaptım. Şu an tam beyaz bir görünüm elde ettim. O zaman gelin buna bir event vermem gerekiyor. Bunu click eventinde yapmamam gerekiyor. O zaman birden fazla event verebiliyormuşum bir butona. Bunu da görmüş olduk. Mouse hover seçeneğini seçeceğim. Mouse hover B T N click mouse hover eventini aktif ettim. Ve burada ben butonun rengini değiştirmek istiyorum. Buna nasıl ulaşırım? Butona bir isimlendirme ile isim vermiştik. Gördüğünüz gibi B T N click bizim butonumuzun adı. B T N click nokta back color diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi form ekrana tekrar geçeceğim. Butonuma bastım ve properties'ine bakıyorum, özelliklerine. Burada back color diyor. Aynı isimlendirmeyle ulaşabiliyorum. İsmini de B T N click vermiştik. Bunu başka bir isim verseydik tabii ki ulaşamayacaktık buradan. Gidiyorum kod kısmıma tekrar. B T N click nokta back color diyorum ve color nokta red diyorum arkadaşlar. Bu şekilde rengini değiştirebiliyorsunuz. Color nokta red diyorsunuz ve bu değişmiş oluyor. O zaman gelin bir de bu click'e bir event daha verelim. Mouse leave. Mouse leave eventini aktif ediyorum ve burada da B T N click nokta back color color nokta white yapacağım. Evet, rengini değiştirmenin yöntemi de bu arkadaşlar. Color nokta white'da bir yanlışımız mı var? Tabii. Üzerine gelip baktığınızda anahtar sembolünü görüyorsunuz. Burada bir az önce yapmadık. Burada el alışkanlığıyla ben bir parantez açtım. Parantez açmamam gerektiğini söylüyordu hatada. Gelip burada background color'ı white olarak değiştireceğim. Projemi başlatayım ve görelim artık işlem gerçekleşiyor mu? Bir hatamız var mı?
Kayıp butonu bulun diye bana ilk başta döndü. Gelip şöyle üzerinden geçtiğimde herhangi bir şekilde renginin değişmediğini görüyorum. Ama üzerine gelip beklediğimde kırmızı oldu. Çıktığımda beyaz oldu arkadaşlar. Üzerine gelip beklediğimde kırmızı oldu. İçerisinde gezinebiliyorum. Çünkü mouse'un içerisinden çıkmadım. Çıktığım anda kırmızı rengin beyaza döndüğünü görüyorum. Evet, bu dersimizde butonlara erişmeyi gördük. Sadece butonlara değil, design ekranında ki elementlerimizin isimleriyle erişmeyi gördük. Peki hocam, buradaki butonun içerisinde olduğumuz için mi buna ulaşabiliyoruz derseniz, hayır arkadaşlar. Gelin B T N fail bire de ulaşabildiğimizi buradan görmenizi istiyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.